İşte bitti. Biri bitti. Ve ikincisi de bitti. Tamam. Ee, çok az zamanımız kaldı Asiye, çok az. Ee, doğru. Moral bozan geri saymayı unutunca biz de onu unuttuk tabi. Hadi Elif. Çok az kaldı. Aynen öyle. Ve bitti. Son anda çözdünüz. Sandığınız kadar akıllı değilsiniz. Sus be moral bozan. Kapa çeneni çımmalı dert verir seni. Peki isterseniz susabilirim. Ama ben susarsam ipucunuz da olmaz. Koca evin içinde fare gibi dolanıp çıkış ararsınız. Ve emin olun ipucu olmadan bu evden çıkmak en az bir ay sürer. O da belki. İyi tamam hadi söyle. Bir şey unutmadınız mı? Lütfen bak lütfen oldu mu? Oldu mu? Eh fena değil. Yeni ipucumuz geliyor. İyi dinleyin. Kokladığınız son şey. Bu kadar mı? Sizin gibi akıllı kızlara çok bile. Evet. Kopladığınız son şeyi bulmak için 12 dakikanız var. Başarılar. E, kahve. Yani en son kahve koklamış olabilir miyiz? Ben burada kahve kokusu almıyorum Asya. Buradan. Hadi. Sinem, Sinan uyan. Arda. Arkadaşlar bu drone'a güvenmeyin. Bununla çok biskoplar geliyor ya. Arda aç gözünü hadi. Nasıl oldu bu ya? Bismillahirrahmanirrahim. Neredeyiz biz ya? Bizi bayıltıp buraya getirmişler. Kim ya kim kim? Zaman bozanlar. Telefonları da almışlar. Ne yapacaklar bize ya? Yine bir oyun peşindeler herhalde. Her zaman olduğu gibi. Allah'ım kapı yok. Pencere yok. Nasıl yer burası ya? En önemlisi kızlar yok. Tamam bir dakika Sessiz. İki çift ayak sesi. Burada birileri var. Elif, şurada bir kapı var. As Asya, Asya'da ses bu. Kızlar burada. Biraz uzaktalar ama onu görmüyorum. yo Gerçekten yo. Normal bir insanla daha iyi duyduğunu biliyordum ama... Bu kadarını beklemiyordum. Ben bu duvarları ultra ses geçirmez yapmıştım. Bu çocuk bir harika, süper duyuyor. Bakıyorum da çok beğendin dayı. Aman canım, sen de hemen kıskan. Ne kıskanacağım onu be? Sen hiç merak etme sevgili yeğenim. Sana öyle bir süper duyucu yapacağım ki... ...Afrika'daki birin bir sesini bile duyacaksın. Ufak atlayıların en gerçekçisi... ...civcivlerin boğazında kalın. Bir şey oluyor. Ne oluyor? <gülüyor> <gülüyor> Hazır mısınız? Hadi o zaman eğlence başlasın. <laughs> İskender ah. ah. ne oluyor? İtirik geçiren betonla yapmazsın yani. Rahatınıza gelmeyecek neler göreceksiniz neler. Ben de kendinize Ne istiyorsun bizden? Ne arkadaşlarımız nerede? Çabuk söyle yoksa İskender kardeşim burayı dümdüz eder. O kadar söyle işte. Boşuna kendini yorma zamanım çocuğum. Bu odadan çıkıp arkadaşlarınızı bulmak istiyorsanız... kaslarımızı değil kafanızı çalıştıracaksınız. Ne yapacağız ne? Her şeyden önce zamanı boşa harcamayacaksınız. Tamı tamına da 11 dakikanız var. Buharlarda elektrik olduğunu ben bile bilmiyorum. ya sen bu evi sadece kızları korkutmak amacıyla inşa ettim mi düşünüyorsun ha? Ne düşünüyorsun oğlum sen? <laughs> Daha bir şey görmedim. Neler göreceksin neler. Hepsini sana öğreteceğim burada. Ama en önemlisini biliyor musun? Sakın ama sakın. Bu tuşa basmayacaksın. Sakın. Burası bir bilmece evi. Yani kaçış evi. O ne? Burada gizli bir geçit var. Ve o geçiti açmak için de bulmacaları çözmemiz gerek. Ya onu ben de anladım. Peki bilmece nerede? Orada, burada, şurada, her yerde olabilir. İlla ki anlamlı bir şey ulaşabiliriz. Her yere bakalım. Tamam, arayalım hadi. Madem oyun istiyorsun, o zaman kuralına göre oyna zaman Ozan. Bilmeceyi soran ipucunu da verir. Bu her devirde böyledir. Aferin İskender Bey. Ben de sormayacaksın sanıyordum. İşte ipucunuz. Altı asırdır çalışıyor o saat. Hadi bakalım. Kolay gelsin. <laughs>